Dear Mr. Scully, Mac rules the world. Your Mac friend, Brent Rambo.
HEYOOO EVERİVANNN! Bugün sizlerle TikTok kahvelerini deneyeceğiz. Sizin için birkaç tane özel TikTok kahvesi belirledim. Bunlardan bir tanesi dalgona kahvesi. Benim daha öncesinde de şekerini yaptığım kahve, yani daha doğrusu şekerini yapamadığım kahve. Bir diğeri de soğuk Türk kahvesi. Hiç denediniz mi bilmiyorum. Ben de denemedim. Daha doğrusu bu videoda deneyeceğim hiçbir şeyi daha önce denemedim. Daha sonrasında şeyleri görmüşsünüzdür. TikTok'ta işte kahve yapan kızlarımız böyle lops lops buz atıyor. Süt döküyor. Lop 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 böyle her tarafa dağılıyor falan. Böyle saçma sapan kahve yapan kızlarımız var, abilerimiz var, dayılarımız var, teyzelerimiz var. Bunları biraz taklit ederek size eğlenceli dakikalar yaşatmayı düşünüyorum. En sonunda, videonun en sonunda da kendi tarifimi koyacağım. Umarım beğenirsiniz. O zaman başlayalım. Go! Evet arkadaşlar, ilk tarifimiz dalgona kahvesi. İhtiyacımız olan 2 kaşık şeker, 2 kaşık kahve ve 2 kaşık sıcak su. O zaman başlayalım. Kahve. Ay.
Kedi maması gibi aynı.
Tamam, 2 kaşık şeker koydum. Ay, 2 kaşık kahve koydum. Şimdi 2 kaşık şeker. Şimdi Allah. Tamam. Şimdi evet, 2 kaşık da sıcak su koydum.
Ne koydun? 2 kaşık da su mu koydun?
Bunları şimdi 10 dakika boyunca karıştıracakmışız bunu. Bu çözünecek mi acaba ya?
O zaman 10 dakika sonra görüşürüz arkadaşlar.
10 dakika sonra görüşürüz arkadaşlar. Volkası yaptım. <laughs> Arkadaşlar sonunda kıvamı aldı. Kıvamı bu şekilde. Şimdi yapacağımız şey şu, kesinlikle bunu kullanmadım. <laughs> Kullanmaya çalıştım bu arada bunu ama biraz dandirik mi anlamadım. Bakın duruyor böyle. Yoksa ben mi kullanmayı bilmiyorum? Ben kullanmayı bilmiyorum zaten. Ben normalde kahve yapan bir insan kesinlikle değilim. Kahveyi çok seven bir insan da değilim. Ama herkes kahve yapıyor. Kardeşim ne var bu kahvede ya bu kadar? Açılsana lan. Heh. Şimdi içine <laughs> buz atacağım. Çok yoruldum ya. Ama elim acıyor benim ya. Hani tırnağım geliyor ya. Aa, video çekmiyormuş. Ben o kadar buz koymaya çalıştım. Bir daha koyacağım.
Ne <laughs> yapıyorsun?
Video çekmemiş arkadaşlar. Yarım saat ben burada konuştum. Buzları atmaya çalıştım. Video çekmemiş. Sonra dedi ki, aa ne yapıyorsun Merve? Ne yapıyorsun? Yani biz bir günde delirmedik. Bizi bir günde delirtmediler. <laughs>
Ya <laughs> yapacağın işi düzgün yap şunu.
Süt koyuyoruz. Ben gayet işimi düzgün yapıyorum.
<laughs>
Sen işini düzgün yapmıyorsun.
Hı.
Süt koyuyoruz.
O nasıl bir süt koyma? <laughs>
Güldürme, ben bu süte 20 lira verdim. Güldürme.
Yarısı döküldü.
Sen güldürdüğün için koyamıyorum. Tamam yeter bu kadar süt. Çok para verdim ben buna. Şimdi şu kahveyi alacağız.
<laughs> Şu ortalığın haline bak.
Ya susar mısın? Kahve yapmak... Ha sok gözümün içine <laughs> sok, ağzıma sok diye konuşayım. Kahve yapmak çok büyük bir meziyet. Sen böyle şeyleri pek anlamazsın.
Aha.
Üy, bu ne lan? Üf, çok güzel bir şey olacakmış gibi hissettim. Yalnız buram buram kahve kokusu geliyor. Wow. Şaşırtıyorsun beni. Tamam ya herhalde bu. Şimdi arkadaşlar ayıptır söylemesi Obsesso bana tadım kutusu yollamıştı. Onun içinden bir tane pipet çıkmıştı. 500 defadır kullanıyorum. Tekrar bu pipeti kullanacağım. Başka bir pipet almıyorum. Ay abi şuna bak. Hop hop hop. Oğlum güzel lan bu.
Karıştırmak mı gerekiyormuş öyle?
Bilmiyorum, karıştırdım ben bunu. Bayağı güzel. Harbiden çok güzel lan. Bir şey değil mi? Bayıldım, enfesto bir şey yani. Bir de abim üzülmesin.
Yani onu katarsan daha da kötü olur.
Videolarda görüyorsun.
Sakın katma onu, katma onu.
Kattım.
Çok daha tatlı olacak şimdi.
Ağzıma yapıştı dur. Gerçekten güzel oldu bu arada. Karamel harbiden güzel oldu. Oğlum bu çok güzel lan. Ben bunu çok beğendim. Ben bunu sabah akşam yaparım.
Tamam, kaç.
Kahve içmeyi sevmeyen birisiyim ama ben bunu sabah akşam yaparım. Neyse. Diğerine geçelim o zaman. Arkadaşlar çok buzumuz olmadığı için abim dedi buz yok dedi başka dedi. Ben dedim buzları tamam o zaman geri dönüşümlü kullanalım. Allah bismillahirrahmanirrahim. Tamam. Biz bunları geri kullanacağız. Bir sonraki kahvede bunu kullanacağım. Zaten bir şey kalmamış. Elimde de eridi. Evet, şimdi soğuk Türk kahvesini deneyeceğiz. Bunun için de arkadaşlar normal Türk kahvesini önce yapacağız. Ondan sonra bunu sütle mütle falan karıştıracağız. Bakalım nasıl olacak. Ben şimdi benim cezvem olmadığı için bununla yapacağım diyeceksin. Aa, böyle bir evde cezve olmaz mı diyeceksin. Yok yani ihtiyaç duymadık. Çünkü kahve içmiyoruz dediğim gibi. Bir de ben normal Türk kahvesini çok fazla pek sevmem. Bana çok acı geliyor. Bana genelde kahveler acı geldiği için ben içmiyorum. Ama yapalım. Nasıl açılıyor ki? Hı.
Cezvemiz çok güzelmiş Merve.
Teşekkür ederim. Benim cezvem olmadığı gibi kahve bardağım da yok. O yüzden
<laughs> Çay bardağı değil.
şey gibi artık Hatay'da görüyordum. Böyle
Suyu da çeşmeden mi alıyorsun?
aa <laughs> bir şey ölelim diye.
<laughs> Ayarım diye.
Dur.
Damacanamız var çeşmeden.
Allah'ım. Ama burada acı çekiyorum, yavaş yavaş dolduruyorsun ya böyle. <laughs> Dökülme. <clears throat>
<laughs> Fakirlik. Zirve mi bu Merve?
Şşş.
Önce şöyle biraz karıştırayım. Arkadaşlar biraz mazur görün. Şimdi ayıptır söylemesi 3 sene boyunca bir tane çay bahçesinde çalıştım arkadaşlar. Orada yaşadığım en garip olaylardan bir tanesi şuydu. Şimdi ben orada hem servis yapıyordum hem kahveyi hazırlıyordum ve benim çalıştığım yerde kahvenin yanına bir tane fal koyuyorsun. Böyle bir tane kağıt, tamam mı? O kağıdın üzerinde de böyle fal yazıyor. Böyle onu katlıyoruz, biz kahvenin yanına koyuyoruz. Bir de işte iki tane lokum mokum falan ne atarsan götürüyoruz. Neyse bir tane çift geldi. Ben servis ettim bardak tabakları. Kadın yani eşi bana dedi ki pardon bir bakar mısınız? Dedim geldim şöyle baktım. Buyurun efendim dedim. Siz dedi utanmıyor musunuz benim eşime not bırakmaya, numaranızı bırakmaya? Ben <laughs> şöyle oldum ya. Pardon <laughs> dedim efendim. Sonra dedi işte siz utanmıyor musunuz? Nasıl ahlaksız pisliklersiniz? İşte yanında karısı olan beyefendiye nasıl da numaranızı da verirsiniz bilmem ne. Böyle kadın bana yardırmaya başladı. Ben diyorum hanımefendi bu işte hani fal, biz her zaman kahvelerin yanında bunu veririz. Ne yapıyorsun lan? Böyle bir şey kesinlikle yok falan dedim. Ondan sonra işte mekan sahibi olan abi geldi. Kadını sakinleştirdi falan. Yani orada resmen böyle şey damgası yedim yani. Araya giren yılan damgası yedim yani böyle.
Ha.
Çok kötüydü, onu hiç unutamıyorum. Ondan sonra Türk kahvesi içmedim galiba <laughs> olaydan sonra. İlk defa ondan sonra Türk kahvesi içeceğim dermişim, yalan. Tabii ki. Ay size anlatacağım bir olay daha var. Aynı mekanda yaşadığım bir olay. Bu olay arkadaşlar burada Amasra'da yaşanıyor. Ben Amasra'da bir kafede çalışıyorum. Mekana böyle turistik bir yer olduğu için mesela turistler gelmiş, tamam mı? Demişler böyle internetten araştırmışlar buranın ünlü şeyleri ne falan. Bizim kafenin de şey işte kumda kahvesi ünlüymüş sözde. Kızlar bunun için gelmiş kahve, hani kafeye bunu içmek için gelmişler. İşte dedi sipariş alacağım, işte ne isterseniz buyurun falan. İşte buranın kumda kahvesi çok ünlüymüş de biz bu kahveyi içmek istiyoruz dediler. Dedim pardon bir saniye hemen hani patrona sorayım. Dedim abi hani yanımda adam da bu arada hemen yanıma geldi. Oldu galiba bu biraz. Aynen.
Kapatalım abi o zaman.
İşte yanıma gel dedim. Abi kumda kahveyi istiyorlar da kahveyi kumu açayım mı dedim. Merveciğim kumumuz açık zaten dedi, ben şöyleyim. Nasıl? <laughs> Tamam yeter ya. Sanki köpük yapıp ne yapacağım?
Aynen.
Sanki şey yine böyle sunum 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 kime?
Közde kahve. İki ay yerde kaldım Merve.
Dur anlatacağım. Önce bunu mu koyuyorduk, ne yapıyorduk? Bu arada bunu tadını biraz şey yapmak için içine bal koymuşlar. Ben karamel koyacağım. Neyse dedi hani kumumuz açık zaten Merve dedi. Dedim nasıl yani? Kumumuz açık Merveciğim dedi. Dedim tamam. <laughs> Sonra içeri gittik.
Açık mı ki?
Dedi Merve dedi bir tane dedi müşteri için kum mu açacağız dedi.
Sen dedi ocakta hazırla ver dedi. Ben şöyle sonra ocakta hazırlayıp götürdüm. Sonra kızlara verdim falan. Bu arada bunu böyle koydum ben ama bakışlarımdan kesebiliyorsunuzdur umarım. Ben ne yapıyorum lan şu an gibisinden bir hissiyat var. Neyse kızlara verdim kahveyi, böyle bakıyorum kızlara. Allah'ım anlamasınlar inşallah anlamazlar lütfen, işte ben bu işte çok korkuyorum falan. Sonra kızlar geldi. <laughs> Dedik gerçekten hayatımda içtim en güzel Türk kahvesiydi. Çok beğendim. Çok mükemmeldi. Ellerinize <laughs> sağlık falan dediler. Ben şöyle afiyet olsun. <laughs> Afiyet olsun. Sonraki gün kızlar tekrar geldi. Biz o kahveyi çok beğendik. Bir daha içmek istiyoruz diye ben şöyle tabii efendim. Olur. Tekrar aynı şekilde verdim. Aynı şekilde sunumu yaptım. Aynı şekilde yine beğendiler. Gerçekten benim için çok utanç verici bir anı ama artık anlatmam gerekiyordu bu anıyı. <laughs> Bu anıyı bir yerde anlatmam gerekiyordu. Bu videoyu sırf bu yüzden çektim. Bu anıyı anlatabilmek için. Neyse biz bunun içine biraz şey koyacağım. Buz. Tamam. Az önce ben bunları böyle şey yapmıştım arkadaşlar kullanmak için. Bunları koyuyorum. Şundan da bir tane göz hakkı. <laughs> Göz hakkı.
<laughs>
Bu kahvenin de göz hakkı vardır. Buna da bir tane koydum bundan.
Tamam, çok iyi yaptın abi.
Azıcık şundan biraz daha koyayım mı ya? Çok acı olacak ya.
Göz hakkı. O da mı göz hakkı?
Bu tabii. Bu da benim göz hakkım. <laughs> Hani artık <laughs> çok şey içmek istemiyorum. Acı sevmiyorum çünkü. Bu da benim göz hakkım. Karıştır. Snum snum. Ya asi ya. Ağzıma taktı şunu ya.
Sinir sinir sinir.
Snum snum snum. Kime? Karabiberim. <clears throat> Hazır mısınız? Bismillahirrahmanirrahim. O kızların hakkı var benim üzerimde şu an.
Acı mı oldu?
Yo. Bir şey söyleyeyim mi? Böyle hafiften böyle şey biraz telve falan geliyor, tamam mı? O da böyle biraz şey hissiyatı veriyor sana. Dibek kahvesi içiyormuş gibi bir hissiyat veriyor. Şu an ben dibek kahvesi yapmışım da balkona gitmişim, oturmuşum. Sonra dibek kahvesini orada unutmuşum. İçeri girmişim, tuvalete gitmişim. Çünkü bilen bilir hani böyle kahve içince bir anda böyle bir şey hissiyatı gelir. Sıçma hissiyatı gelir. Şöyle <gasps> diye kalkar <laughs> gidersin ya. Böyle kahvem dışarıda kalmış da ben dibek kahvesi içiyormuşum gibi, yani soğuk dibek kahvesi içiyormuşum gibi hissediyorum. Yapılır mı? Gerek yok bence pek. Direkt dibek kahvesi yap yani. Ama mesela dibek kahven yoksa bence bunu deneyebilirsin. Ben böyle düşünüyorum. O zaman artık bir sonraki tarife geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi aslında ben bundan sonra iki tane tarif yapacaktım ama dedim ki ben neden bu iki tarifi birbirine birleştirmiyorum? Yani kendi tarifimi TikTok kızı gibi yapacağım. Hazır mıyız? Ben hazır değilim ama başlayalım. Evet şimdi bir saniye şunu çıkarmayı unuttum. Nerede lan? Bunu kahveme koyacaktım. Buzdolabına koymuşsunuz.
Hadi boş şu an. Boş vakit geçiyor şu an.
Biraz elimi flex'e. Ne yapayım? Ay bunu şey gibi kırayım mı? Taş gibi kırayım mı? Neyse.
<laughs>
<laughs> Sinir oldum ya. Evet. Yap yap yap.
Ah! Elim acıdı.
Ha, elin acır.
Bir saniye kanka.
5 saniye. Oha bir saniye lan.
Keseceğim. Şey yapacağız. Ameliyat.
Hadi Merve göster hünerlerini. Merve. Şef Merve.
Sunum sunum sunum. Bu arkadaşlarımız şu çırpıcı aleti çok kullanıyorlar. Deneyeceğim çırpıcı aleti. Yeter kanka, sen çok ısındın. Şuraya 2 kaşık kahvemi koyuyorum. Sonra buna birazcık su koyuyorum. Tamam yeter.
Yılan mı yapıyorsun kendine?
Yılan yapıyorum. Şöyle biraz nazik yaparlar bunu böyle. Tamam. Dursun kenarda. Sonra benim çok ilginç bulduğum bir şey var. Bu bardaktan bir tane daha yok değil mi? Şunu alıyorum kanka. Sen şunu alıyorum. Şimdi çünkü bunda bir şey yapacağım bak şimdi. Olacak mı bilmiyorum ama bir şey deneyeceğim. Şimdi süt çırpıyorlar kanka. Süt çırpıyorlar.
Süt çırpmak ne demek?
Bilmiyorum. Süt çırpıyorlar. Bak şimdi ben de bakacağız şimdi. Ne olduğunu gel bilmiyorum.
Ha, kahveyle birlikte ha.
Evet.
Karışmıyor. Ha köpük. Aa köpük oldu.
Evet.
Süt çırparken nasıl hissediyorsun kendini?
Oldu lan harbi.
Nasıl bir duygu?
Bilmiyorum ki. Allah.
<laughs> Aa.
Bak kocaman oldu lan.
Evet, kocaman oldu. İki katı oldu.
Evet. Ben asla kahve yapmamalıyım. Elime baksana, elim şeyi canavar <laughs> eli olmuş. Şöyle tutuyorum.
Şöyle
Tamam oldu herhalde ya. Galiba.
oldu evet.
Dur şunu da buna yapayım.
Ne oldu yap bakayım. Bunu da köpürttün.
Oo.
Çok iyiymiş lan.
Oğlum bu çok iyi bir şeymiş lan harbi.
Bunu yemeklere de koyarsak yemeklerimiz artar mı?
Bilmiyorum ki. <laughs> Bak işte fakirlik seviyesini <laughs> görüyor musun? Fakirlik o kadar böyle bir diz boyu ki yani bunu yemeğe koysak bu yemek artar mı diye soruyor.
Bak arttı ama kahve.
Bilmiyorum oğlum, bu köpük oldu lan. Bu da köpük oldu. Kahve köpük oldu. TikTok kahve kızı olmazmış benden.
TikTok kahve kızı. Ne kızı olur senden?
Vallahi bilmiyorum şimdi ama şunu yapmayı çok istiyordum.
<laughs> Yere damladı. Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun Merve? Ne yapıyorsun?
Oldu herhalde.
Oğlum her yeri karamel oldu. Bal gibi göründü aynı.
Of çok güzelmiş lan bu karamelin tadı.
Tamam tamam.
Ha yeter mi?
Bitirdin. Ne yeter mi?
<laughs>
<laughs> Karamele buladın. Yere bak.
Şimdi bir şey olmaz.
Yer karamel oldu.
Minik yer onu. Şimdi bilmiyorum ki ne yapacağımı bilmiyorum gerçekten.
Onu mu katacaksın? Ne yapıyorsun Merve? Öyle şey mi olur? <laughs>
<laughs> Bilmiyorum. O köpüğü burada kaldı bunun.
Ne anladım ben onda?
Dur bir saniye. Bunun da köpüğü burada kaldı. Ana.
Oo. <laughs>
Oo, dur. Bunun da köpüğünü koyayım.
Oo.
Oy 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 oy.
Oğlum güzel, güzel oldu lan bu.
Oy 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 oy.
Ne oldu bilmiyorum ama çok güzel oldu.
Buz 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 buz.
He, buz buz buz.
Buz.
Dur oğlum, şunu atmayı unuttum.
Onu da kat. Onu da kat. Of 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 of.
Snum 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 snum.
<laughs>
Snum kime?
Nusret gelir mi?
Karabiberime.
Nusret gelir mi?
Karabiberimi çağıracağım birazdan.
Nusret gelir mi?
Karabiberim. Oğlum harbi güzel oldu lan.
Bakayım.
Ben yap ben.
Bu ne? Dondurma gibi oldu aynı.
Sen ne anlarsın lan?
Buz getir. Buz buz buz. Buz geldi mi? Buz geldi mi?
Buz geldi.
Buz geldi mi?
Buz geldi.
Öyle gelmesin buz ama. Öyle gelmesin.
Pardon.
Kırma. Öyle gelmez ama o.
Tamam, bu geldi, bu geldi.
Dedim öyle gelmez diye.
<laughs> Tamam, tamam.
Hayır, onu yıka.
Tamam. Kendimi MasterChef'te yemek hazırlamaya çalışan şey gibi hissettim. Tamam, yetişti. Gerçekten çok Allah affetsin bir şey oldu. Bakalım ne oldu?
Ha, bir kez daha köpürtsene onu. <laughs>
Bakışımı kestin mi? Tamam.
Ekstra köpüklü.
Tamam.
Ne? Sütü de köpürteceksin zaten.
Sütü köpürteceğim. Kahve mi köpürteyim?
Kahveyi de köpürt. Sütümüzü arttırıyoruz böyle yapa yapa. <laughs>
Hadi kanka. 5 minutes later.
5 minutes later.
Tamam mı? Senin için evet köpük yaptık. Tada.
Köpüğümüz de tamam.
Are you happy?
Evet, çok mutluyum.
Are you happy? Biraz da şundan atayım.
Biraz ondan at. Of. Of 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 of.
Are you happy?
Biraz daha karamel, biraz daha karamel.
Tamam. <laughs> Biraz daha karamel.
Biraz daha karamel. Biraz daha...
Tamam. Evet, hazırım. Üf oğlum çok güzel oldu lan bu.
<laughs> Lan.
<laughs> Tadına bir bakabilirim.
Atom oldu, atom atom.
Aynen atom oldu. Bir söyleyeyim mi? Felaket güzel.
Hadi canım, inanmam. İnanmam, onun güzel olma imkanı yok. Bakayım.
Felaket güzel.
Çok güzel <laughs> olmuş lan. Dondurma gibi olmuş.
Felaket güzel olmuş. Yani kötü bir şey katmadık ki içine.
Niye böyle güzel oldu bu?
Nasıl kötü olabilir?
<laughs>
<laughs> Yani arada bir canga tadı falan alıyorsun.
Sana bir şey diyeyim mi? Bugüne kadar yediğim en iyi kahve. Pardon, içtiğim. <laughs>
Yedim. <laughs> Ama cangaları biraz daha ince doğrarsanız daha iyi olur.
Evet. Gerçekten güzel lan. İlk defa kahve beğendim.
Gerçekten güzel. Kendi Starbucks kahvemi yaptım ya.
Arkadaşlar bundan sonra bu kahvenin adı ne?
Bunun kahvenin adı Fış Fış Coffee.
Fış Fış Coffee.
Evet, Fış Fış Coffee. Bayağı iyi oldu. Çok çok iyi oldu. Bu videomuz da bu kadardı arkadaşlar. Ben çok eğlendim. Umarım sizler de çok eğlenmişsinizdir. Bu kahveyi denemeyi unutmayın. Kesinlikle deneyin. Yorumlarda bana bu kahve hakkında fikirlerinizi, eklemek istediğiniz bir şey varsa bu tarife onları da bana belirtirseniz ben de aa denedim güzel oldu ya da denedim kanka olmadı sen de yapma, zehirlenirsin derim. Videomuz bu kadar. Görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.